Bak Çınar'cığım. Biz şimdi seninle bir oyun oynayacağız, tamam mı?
Nasıl bir oyun?
Saklambaç gibi. Ben uzun süre senden saklanacağım ve kaçacağım. Ama beni bir süre bulmanı ve aramanı istemiyorum.
Neden ama?
Çünkü ben biraz hastalandım.
Hii, ne oldu sana?
Önemli bir şey değil. Hemen iyileşeceğim. Ama senin bu sürede benden uzak kalman gerek. Yoksa hastalık sana geçer. Yani bizim biraz ayrı kalmamız gerekiyor.
Ama o senin yanında.
Evet. Bu hastalık sadece çocuklara zarar veriyormuş. Sen de bizim göz bebeğimizsin ya. Seni koruyacağız biz. Anlaştık mı?
Aslında ben çok güçlüyüm.
Tabii, tabii ki de öylesin. Bilmez miyim hiç? Ama yine de garantiye almak için senin benden biraz uzak kalman gerek. Hatta biliyor musun? Eğer bunu başarırsan sonunda sana harika bir sürprizimiz olacak. Değil mi Baran amcası?
Tabii ki. Hem de Çınar en çok neyi istiyorsa onu alırız. Ne dersin?
Bir şey istemiyorum. Ne zaman iyileşeceksin?
Hiç bilmiyorum. Ama sana söz veriyorum. İyileşmek için elimden geleni yapacağım. Sonra da bu saklambaç oyunu bitecek.
Tamam o zaman.
Sen doğru olanı yaptın. Çok iyi bildiğim bir şey var. Sen Çınar'a zarar vermezsin.
Ama toparlanmanda fayda var. Çınar için de senin için de daha iyi olacak.
Haklısın. Önemli olan Çınar'ın iyi olması.
O çok güçlü bir çocuk. Çabuk alışır. Sen de öylesin. Şunu çok iyi biliyorum ki sırf Çınar için bile olsa toparlayacaksın. Emin. Ve ben istesen de istemesen de her an yanında olacağım. Tabii bunu söylemeye gerek yoktu herhalde. Ama olsun. Tekrardan zarar gelmez.
Sen olmasaydın çok zor olurdu zaten. Umarım dediğin gibi hızlı olur.
Olacak. Göreceksin.
Silgisini, kalem tıraşını, hiçbir şeyini unutma sakın.
Baktım halacığım baktım, merak etme.
Bende kafa kalmadı ki hiç. İşler de başa düştü. Bu hafta nasıl geçecek bakalım.
Niye? Ayşe gelmiyor mu?
Yok, ayrıldı işten.
Ya gerçekten mi?
Gerçekten.
Hayırdır? Niye ayrılmış?
Yani ailevi bir mesele dedi ama ben de fazla deşmedim. İyi kızdı. Kısmet bugüne kadarmış işte. Ben de ona bir tane elbise dikeyim diyorum. Veda hediyesi.
Ay kırmızı diksen ne güzel olur.
Öyle mi diyorsun? Ama yeşil de olabilir sanki.
Mavi. Mavi olsun.
Ne oldu canım? Mavi herkese yakışır.
Ay, Ayşe'ye de pek yakışır mavi vallahi. Ne de olsa güzel kız, güzeline yakışmaz.
Değil mi abla? Çok güzel Ayşe abla.
Gerçekten güzel. Kaşı, gözü, boyu, posu. Ay manken gibi kız.
Hala bu kızın soyadı neydi?
İnanır mısın? Hiç sormak aklıma gelmedi.
Eh be halacığım ya, hem de bu devirde.
Aman gene tuttu polislik damarın. Biz de boşuna gelmedik bu yaşa kadar. Biliyoruz herhalde bir şeyler.
Neyse artık olan olmuş. Hadi güzel kızım biz de çıkalım. Geç kalacağız yoksa.
Ben de sizi yolcu edeyim.
Gel bakalım küçük hanım buyurun. Geç halacığım.
Hadi Allah'a emanet olun.
Geç halacığım geç sen.
Gel kızım gel.
Dilancım, sen hala ne diye benim oğlumun etrafında dolanıp duruyorsun? Hı? Senin yüzünden kayıplara karışacaktı benim yavrum. Ona daha ne gibi zararlar vermeyi düşünüyorsun mesela?
Ceyda, bir anne olarak kolay bir şey yaşamadığının farkındayız. Ama görüyorsun ki herkes üzülüyor. En başta da Dilan.
Ha öyle mi? En başta Dilan üzülüyor. Benden de daha çok üzülüyordur muhtemelen Dilan.
Ne kastettiğimi biliyorsun.
Ceyda'cığım, yaşadığın şeye herkes saygı duyuyor. Ana yüreği. Sen biraz hava al istersen. Hadi kızım.
Haklısın anneciğim. Hala düşündükçe elim ayağım boşalıyor.
Genç o tabii. Böyle duygularını dışa vurması normal. Ama aklı selim bakıldığında olanlar ortada. Dilan'ın bu hali, nasıl desem, bile isteye yapmasa da bir hatası bize nelere mal oluyordu. Bundan sonra olacakları kestirmek güç. İşinize karışmak gibi olmasın ama acaba diyorum. Şu gitmek kararını bir daha mı gözden geçirseniz?
Bizim evimiz burası Hacer Hanım. O mesele kapandı.
Göreceğiz bakalım. O mesele kapandı mı? Yoksa yeni mi açılıyor?